Kızım ben keman çalmayı bilmem ki, nasıl yardım edeceğim?
Ben öyle bir yardımdan bahsetmiyorum. Babamı oyalamak lazım.
Hmm. Ee, ben onu oyalamak için bu gece bir şeyler planlıyordum ama ne kadar sürer bilmiyorum.
Ya anneciğim yarın içinde bulsam bir şeyler. Şöyle iki üç saat bana yeter de artar bile.
Peki, ayarlarım.
Annelerin en bir tanesi. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım. Oh.
Ee, yani ben kızımın ilk konserini seyredemeyecek miyim?
Ne yapalım annem ya? Birilerinin de babamı oyalaması gerekiyor işte. Ama sen merak etme, video çekecekler.
Heyecanlı mısın?
Hem nasıl? Anneciğim bütün konser salonu beni izliyor olacak.
Ha?
Güzel.
Konser salonu mu?
E peki iyi çalıştın mı? İyi keman çalıyor musun hayatım?
Keman? Hadi lan, bu kadar da demedik.
Vallahi bilemiyorum artık. Yarın göreceğiz.
Ay canım benim.
Konser, keman ha? Ben sana soracağım. Ben sana soracağım. Göreceksin.
Hadi sen git şimdi, baban her an gelebilir.
Tamam ama benim işi unutma ne olursun.
E tamam unutmam ama sen de yarın hiç hata yapma, olur mu?
Ay süper moral verdin anneciğim, sağ ol.
Hadi hadi söz ver. <laughs> Canım benim. Hadi hadi sessiz iyi geceler. Nasıl oyalayacağım acaba?
Ne olmuşsun kız? Hayalet gibi olmuşsun.
Nasıl yani? Güzel olmamış mıyım? Tamam.
Ay ben saçmalama, babanı uyandıracaksın. Hadi hadi çıkın.
Ama hayalet gibi olmuşum.
Hayır be. Çok güzel olmuşsun. Aynı benim gençliğim gibi olmuşsun.
Anne stresten bayılacağım, hadi yeter.
Sus be! Hadi çık. Hadi gidiyoruz. Geç kalacağız. Kuaföre gidiyoruz.
Ay, bol şanslar.
Anneciğim keşke sen de gelseydin.
İyi tamam. Bir de babana da söyle de o da gelsin bari.
Ay çıkın hadi. Horlaması kesildi, uyanacak şimdi hadi. Bak hayatım, notaları unutursan panik yok, tamam mı?
Ay çok sağ ol anne. Şimdiden unuttum bile.
Çık kız. Ben sana hatırlatırım.
Hop hop durun, bizi de bekleyin.
Kızlar siz nereye gidiyorsunuz?
Yakalanacağız şimdi.
E benim ne kabahatim var?
Anneciğim vallahi biz bir aileyiz, gidiyoruz. Sen de gel.
Allah Allah. Annem de gitti. Beni bırakın baş başa, tamam.
Ha. Hadi. Seni seviyoruz.
Of Allah'ım ya, lütfen kızım madar olmasın, rezil olmasın. Hayalleri yıkılmasın.
Oo, saat kaç olmuş Mehmetciğim? Niye uyandırmadın beni bakayım?
Günaydın hayatım. Çok güzel horluyordun. Ben de seni uyandırmaya kıyamadım.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel. <laughs> Yavrum benim, bana da bir bardak sürsene, ne güzel yapıyorsun onu.
Ah, hayatım ya kusura bakma. E, şey ben de e, neden bu kadar sert diye e, öyle kendi kendime düşünüyordum. Pardon hayatım ya. Sana süreyim mi?
Değil mi, değil mi? Dalgıç karım benim. <laughs> Dalıp gidiyorsun tabii. Kızlar nerede bir tanem?
E, şey onlar e, annemle kuaföre gittiler hayatım. E, e, hep birlikte.
Hep birlikte mi?
E, şey Jülide de onlarla gitti. Öyle olunca indirim yapıyorlarmış.
Toplu satış diyorsun yani.
E, yani e, şimdi e, kişi başı on lira olunca toplamda elli lira fark ediyor.
Tabii tabii tabii. Bak baktığın zaman yani tutucu. Güzel.
<laughs> Hı.
Ya bu ne demek? Tutumlu olmak tutuculuktan geliyor zaten. Ne güzel. Onlar gittilerse o zaman biz de bir yerlere gidelim bir tanem.
Ciddi misin? Aa, gerçekten mi hayatım? İnanamıyorum.
Niye inanamıyorsun yani? Dışarıya çıkmak şey mi yani? Biz cezaevinde miyiz? Gidelim gidelim yani. <laughs>
Ay şaşırttın beni hayatım. Nereye gideceğiz?
Ne bileyim ben seçeyim istiyorsan. Ya da sen söyle.
Olur. Yani senin olduğun her yere giderim ben. Yer misin?
Ne güzel. Yok yemeyeceğim. Dışarıda yeriz hayatım. O zaman ben seçeyim. Dur nereye gideceğimize karar vereyim.
Ama maç olmasın hayatım. Maç, maç dışında her yere gidebilirim.
Yok yok. Rahat ol, merak etme. Maç olmayacak. Daha güzel yerler bulacağım sana. Rahat ol.
Çok sevindim. Biraz atıştırayım o zaman. Şaka maka. Son birkaç gündür çok güzel geçirdik vallahi.
Ya doğru diyorsun. Ne güzel geçti değil mi?
E dalga geçme Aslan. Tabii ki güzel geçti. Uzun zamandır seninle baş başa hiçbir şey yapmadık.
Tabii tabii. O yüzden gözün döndü senin.
Ne? Nasıl?
Diyorum ki merak etme arkadaşım. Her şeyi telafi edeceğiz bundan sonra. Rahat ol. Allah bize bir kere yürü ya kulum, gez, toz, gör, her yere bak dedi yani.
<laughs> E nereye gidiyoruz şimdi?
Ne bileyim hiç aklıma bir şey gelmiyor. Baksana bir.
Hı?
Konsere gidelim mi? Şöyle klasik müzik konseri falan böyle. Hiç hayatımda konsere gitmedim ben ya.
Konsere mi?
Ha?
Ay, hayatım ciddi misin ha? Güzel. Nereye gidiyoruz peki?
Ne bileyim canım, mesela bizim kültür merkezimize gidebiliriz.
E, bizim kültür merkezine mi? E, hayatım oraya kadar gitmeye gerek yok ya. Çok uzak şimdi orası.
Niye yavrum, niye gitmeyelim yani? Bu işin menbaası orası değil mi?
E tabii menbaası orası tabii ki de. E, şimdi trafik falan vardır hayatım. Sinemaya gidelim mi?
Ya ne yapacaksın sinemayı bir tanem? Ben sıkılıyorum sinemada, karanlık yer. İş değil, orada müzik dinleriz yani, anlatabiliyor muyum? Bence kültür merkezine gidelim, bizimkine gidelim.
Ay hayatım hiç merak etme. Yani böyle gıy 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 keman çalıyorlar. Çok sıkıcı.
Ben biliyorum onların nasıl gıy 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 çaldıklarını, rahat olsan.
Anladığım kadarıyla her şeyi anlamışsın Aslan.
Doğru söylüyorsun, anladım Mehmetciğim.
Ya şunu söylemek istiyorum ki benim de yeni haberim oldu.
Ne güzel, benim de yeni haberim oldu.
Çok kızgın mısın?
Hem de daha fazlasıyla.
Evet, hiç belli olmuyor.
Sen şimdi benim konser performansımı gör bir tanem. Gördüğün zaman aklını kaybedeceksin. Ayıp değil mi ya? Benden her şeyi saklıyorsunuz. Nefret ediyorum bu huyunuzdan ya. Çocuğun ne işi var orada?
Tamam Aslancığım, sakin ol.
Ben neredeyim onlar neredeler? Ben neredeyim onlar neredeler arkadaş ya?
Hocam ben çok heyecanlıyım.
Biliyorum. Olsun. Biraz heyecan iyidir.
Ama ben çok korkuyorum.
Korkma. Gör bak, sahneye çıkınca her şeyi unutacaksın. Hiç merak etme.
İşte ben de ondan korkuyorum ya, ya notaları unutursam?
Unutmazsın. Sen daha önce bu şarkıyı defalarca çaldın.
Keşke birkaç kez daha çalsaydım.
Hadi biraz sakinleş. Az kaldı.
Allah'ım sen bana yardım et.
Gel buraya gel.
Eyvah, bu benim babam.
Eyvah derken?
Kimsin lan? Kimin kızının elini tutuyorsun oğlum?
Bir dakika.
Elini elini mi?
Aa, Aslancığım rica ederim ya.
Ben de ben de efendimini efendimini. Bak bana bak. Şş, bak bak oğlum. Sen lan bir, bir dakika lan bak bak. Ben kavga ederken kimse araya girmesin dedim. Memiş bir dakika kardeşim.
Tamam.
Ben kavga ederken kimse... Taş getir bana. Taş getir. Sen kimin elini tutuyorsun oğlum? O benim kızım lan. Elini ayağını indir lan.
Efendim e, ama heyecanlandırıyorsunuz kızı ama.
Heyecanlandırıyor muyum? Seni heyecanlandırmıyor muyum yavrum? Sen heyecanlanmıyor musun?
Pardon?
Kınımını yapma. Pardon mardon yok lan. Fransızca kelimeler yok bizim memlekette bu saatten sonra. Duymuyor musun beni? Kimin kızının elini tutuyorsun? Çık kızım diyorum hadi buradan. Çık.
Hayır çıkamam baba, ben bunun için çok çalıştım, kusura bakma.
Nereye gidiyorsun lan? Gel lan bu tarafa. Ay, git getir lan şunu.
Ama...
Git getir lan şunu penguen, git getir. Ama mama yok kardeşim.
Efendim siz böyle yaparsanız memlekette sanat gelişmez ki ama olmaz canım.
Ne sanatından bahsediyorsun?
Kim?
Oğlum sen kafa yedin mi hiç hayatında? Kızım. Ay! Seni var ya, bak seni döverim bak.
Kafa derken?
Bak senin mekanındadır.
Tamam Aslancığım.
Mehmetciğim bak ben kavga ederken girmeyin araya.
Sakin ol.
Kardeşim ben kavga... Elini ayağını indir. Sinirleniyorum. Kim çalıyor lan bunu? Kim çalıyor bunu?
Kızınız.
Kenara çekil şöyle.
Yürüyorum. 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 Bravo. Geliniz.